Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TruckersMP'deki en kalabalık yolları göstereceğim arkadaşlar sizlere.
689 Drive.
Gördüğünüz gibi 97 oyuncu var arkadaşlar. Bayağı bir oyuncu var. Haritaya bakarsanız da. Peki şimdi bana bunu soracaksınız. Abi sen de çok oyuncu oluyor ama ben hiç oyuncu olmuyor. Ben hep tek başıma sürüyorum diyeceksiniz. Bunun sebebi budur arkadaşlar. Sen ya simülasyon 1'e girmiyorsun ya da simülasyon 1'e giriyorsun ama başka bir bölgede sürüyorsun arkadaşlar. Şimdi sana bir örnek vereceğim. Sen en çok oyuncu görmek istiyorsan arkadaşlar, çok oyuncu görmek istiyorsanız arkadaşlar ilk önce Clays'e girmeniz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Clays'te çok oyuncu var. İlk olarak Clays'i seçeceksiniz arkadaşlar. Clays'te her zaman çok oyuncu vardır. O yüzden Clays'e girmenizi tercih ederim. Ve yol boyunca çok oyuncu görmek istiyorsanız Clays ile Duisburg arasında yolculuk yapın arkadaşlar. Clays ile Duisburg arasında bayağı bir oyuncu görürsünüz arkadaşlar. En kalabalık yerler ise Belçika, Hollanda, Almanya ve Clays arkadaşlar. En kalabalık yerleri şöyle göstereyim. En kalabalık yerler buralar arkadaşlar. En kalabalık yerler buralardır arkadaşlar. Yani çok oyuncu görmek istiyorsanız arkadaşlar buralarda sürmenizi tercih ederim. Ve özellikle bayağı bir oyuncu görmek istiyorsanız Clays ile Duisburg arasında yolculuk yapacaksınız arkadaşlar. Evet. Şimdi Clays'teyim arkadaşlar. Bakalım taba basarak arkadaşlar kaç oyuncu olduğunu görebilirsiniz. Bakın burada da bir oyuncu var. Gördüğünüz gibi 106 oyuncu var arkadaşlar. Bayağı bir oyuncu var demek bu arkadaşlar. Şimdi Clays ve Duisburg arasında yolculuk yapacağız arkadaşlar. Ve size ne kadar çok oyuncu olduğunu göstereceğim. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de var. Eğer siz Clays ve Duisburg arasında da yine bir oyuncu göremiyorsunuz ya banlanmışsınızdır arkadaşlar ya da internete bağlanamıyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı olabilir. Sürü diyelim. Evet. Hala 113 oyuncu var arkadaşlar. Bayağı artmış. Şimdi Clays ile Duisburg arasında yolculuk yapacağız arkadaşlar sizlerle. Şimdi ne kadar trafik olduğunu sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi haritaya bakarsanız bayağı bir trafik var arkadaşlar. Şimdi buradan otobana doğru gittiğimde bayağı bir oyuncu göreceğiz arkadaşlar. Çok oyuncu görmek istiyorsanız arkadaşlar Calais'e gireceksiniz ya da Duisburg arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir oyuncu arkadaşlar, oyuncu var. X'e basarak konuşuyorsunuz arkadaşlar. Y'ye basarak ise mesaj yazabiliyorsunuz. Şimdi ben X'e basacağım. Selamun aleyküm diyeceğim. Selamun aleyküm. Y'ye basarak da arkadaşlar mesaj yazıyorum. Mesela selam yazıyorum. Enter'a basıyorum ve gönderiyor.
X'e basılı tutarak
Ha bir de şöyle bir şey vardı arkadaşlar. X'e basarak konuşabiliyoruz. Basılı tutarak konuşabiliyoruz arkadaşlar. Aracımız %100 arızalı olduğu için bunu bir çekici servisine götüreyim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, pil azalıyor. Şarja takayım bilgisayara. Tamam arkadaşlar. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. X'e basılı tutarak konuşuyorsunuz. Y'ye basınca da mesaj yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çekiciye götürelim. Tamir edelim aracımızı. Şöyle her şeyi değiştirelim arkadaşlar. Onayla diyelim. Tamam arkadaşlar, tamir ettik. Gördüğünüz gibi herkesin içine girdim arkadaşlar. Hangisi benim tırım olduğu belli değil. Ha, ben buradaymışım arkadaşlar. İşte arkadaşlar çok oyuncu Calais'e girerek ve Calais ile Duisburg arasında giderek çok oyuncu görebilirsiniz arkadaşlar. Adamın kaç dorsesi var? 3 dorsesi. Abi. Abi daha arabayı yeni yaptırdım, tırı. Hemen çarpıyorsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç kimse ilerlemiyor. Gördüğünüz gibi de 3 dorsesi olan kişi de yolu kapatmış. Yeşil ışık yanıyor. Şimdi ilerliyor. Taşa takıldım ben de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkada da bayağı bir trafik var arkadaşlar.
İşte böyle çok oyuncu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi yol arasında çok oyuncuyu göstereceğim size. Bakalım kaç oyuncu var? 102 oyuncu olmuş arkadaşlar. 101, 102 oldu yine. 103 falan. Öyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi otobana doğru bayağı artacak arkadaşlar. Tabii bu benim ilk videom arkadaşlar. Aramızda yeni katılan arkadaşlar da olacak. İlk katılan arkadaşlarımıza şurada sağ taraftan kanalımıza abone olmalarını tavsiye ederim. Ve arkadaşlar admin. Yani admin. Admin bu oyunun kurucusu arkadaşlar. Oyunun kurucusu derken arkadaşlar admin ne demek?
Server.
Yani server admin, serverin önüne geçerseniz bug yiyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Server değil o. Serverin kurucusu.
Yani serverin kurucusunun önüne geçerseniz
Aynen.
ban yiyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar trafik var arkadaşlar. Ben de burada kaza yaptım. Haritaya bakarsınız. İşte en kalabalık yollar buralar arkadaşlar. Araba modları da indirenler de var. Araba alanlar da var. Gördüğünüz gibi çok oyuncu var arkadaşlar. Ve hala ilerlerde de trafik var arkadaşlar. İlerlerde de trafik görme şansımız var. Benim tır biraz yavaş ilerliyor arkadaşlar. Kaç oyuncu olmuş? 75 oyuncu, biraz azalmış. 45. Gördüğünüz gibi bayağı bir trafik var arkadaşlar. İlerlerde daha da çok göreceğiz. İşte arkadaşlar. Buralarda sürerek çok oyuncu görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkalarda da trafik var arkadaşlar. Bayağı bir trafik var. Shorts videolarımı da izlemeyenlerin izlemelerini isterim arkadaşlar. Evet. Evet, trafik ilerliyor şimdi arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Bir abi de lokomotif taşıyor burada galiba. Yok, başka bir şey taşıyor. Lokomotif değil. Ne bilmiyorum ama başka bir şey taşıyor. Bir abinin önüne geçtik arkadaşlar. Hala trafik var abi. Gördüğünüz gibi böyle kaza da yapabilirsiniz. Çarpışma var arkadaşlar. Şimdi biz Duisburg'a doğru gideceğiz arkadaşlar. Buradan sinyalimizi verelim. Bir abi ne yapıyor burada acaba? Dönüyor. Evet. Lan dorse takıldı. Heh, düzeldi şimdi. Arkada da bir bayağı kişi var arkadaşlar. Bayağı bir trafik var. İlerleyelim bakalım. İşte arkadaşlar hala oyuncu görüyoruz. O kadar kalabalık yani. Clays ve Duisburg arası yollar. Tırımı beğenenler yorumlarda bana kalp atsın arkadaşlar. Ben de size kalp atacağım. Arkadaşlar ananı arkadaşlar yanlış yönden gitti. İşte böyle çok oyuncu görüyorsunuz arkadaşlar. 21 kişi olmuş. Bayağı azalmış biraz. Azalabilir arkadaşlar. Bu normal. Ama her an birisi artabilir. Merak etmeyin. Araba mod olarak indirmiyorlar arkadaşlar arabayı. Bir galeriden araba veya bir şey satın alıyorlar arkadaşlar. Bir abim lokomotif taşıyor iki tane. Gördüğünüz gibi hala oyuncu var. Arkamda da bayağı oyuncu var arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Abiye bakın. Havada kalmış.
Şimdi arkadaşlar bu abi gibi bir işiniz çıktı ve tırı kenara çektiniz diyelim arkadaşlar. Abi sen ne yapıyorsun? Bir sabredebiliyor musun? Evet arkadaşlar. Şimdi nereden kaldığıma devam edeyim. Şimdi siz arkadaşlar az önce dediğim abi gibi bir kenara yanaştırdıysanız, bir işiniz çıktıysa kenara yanaştırdıysanız oyun size 30 dakika boyunca bir şans veriyor. Eğer 30 dakika boyunca 30 dakikayı geçerse işiniz arkadaşlar sizi oyundan atacaktır arkadaşlar. Bu abi diğer abi de solluyor. Hala haritada oyuncular var arkadaşlar. Duisburg'a kadar böyle bir oyuncular göreceğiz arkadaşlar. Bakın benzincide de birileri durmuş arkadaşlar. Allah Allah. Abi abi yavaş. Yavaş yavaş abi hayra. 25 oyuncu var arkadaşlar. Hala oyuncu var gördüğünüz gibi. Bir dakika lan, ben şu an ne taşıyorum arkadaşlar? Su tankı taşıyormuşum. Su tankı taşıyorum.
Arabası Allah
Şunu sollayalım. Allah Allah admin. Allah abi. <laughs> Abi abi baka girdim. <laughs> Baka girdim. Arkadaşlar baka girdim. <laughs> Baka girdim. <laughs> Arkadaşlar ha düzeldim. Kaç hasar görmüşüm? Oha. Dorse yerin altına girmiş arkadaşlar. <laughs> Gülen de benim kuzenim arkadaşlar. Arkadaşlar yer altına girdim. <laughs> Arkadaş. Neyse arkadaşlar, ben artık bug'a girdim. Düzelmez bu. Yani servise götürebilirim ama tekrardan bu yollara gelemem arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben şu an buraya kadar gösterdim ama siz Kilis ile Duisburg arasında, yani Duisburg'a kadar bayağı bir oyuncu göreceksiniz arkadaşlar. Bu kadar oyuncu göreceksiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.